Merhaba arkadaşlar, Burak G T A beşlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. G T A beşte, G T A beş modlarında bugün sizlerle Spider-Man modunu oynayacağız efendim. Biliyorsunuz daha önceden ee, istediğiniz modları videonun altına yorumlara yazmanızı söylemiştim. Bayağı bir yorum geliyor. Sağ olun, var olun. G T A beşte Spider-Man modu bayağı bir istenmiş. Şimdi birlikte Spider-Man modunu oynayacağız fakat ee, çok acayip bir şey var ki bizim Spider-Man'in maskesi yok. Bu Spider-Man'in maskesi niye yok? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Bu modu, e, bu maskeyi daha doğrusu yapabilmek için yaklaşık saat kaç şu an? Saat şu an dokuz buçuk. beşten beri uğraşıyorum ama adam maskeyi takmıyor. Neden takmadığı konusunda gerçekten en ufak bir fikrim yok arkadaşlar. Ama e, internetten bu modla alakalı başka kurulum videoları falan filan da izledim. Bazılarında böyle oluyor. Yani nedense bu bu şekilde e, böyle salak bir tipi oluyor. Ama en azından kostüm gözüküyor. E, tabii e, Just Cause moduyla birleştirip o şekilde ağ atabilecek bizim dayımız efendim. Şimdi öncelikle hemen bir Spider'ın eline bir tane böyle. Ee, a bu arada siyah kostümü de siyah kostümü de var. Onu da hemen şöyle göstereyim. Hatta siyah kostümü ee, neredendi yahu? Şuradan mıydı? He, bundan değil, şundan. Ha, siyah kostümünün de bütün bütün parçalarının hepsini yapmışlar. Yapan adama helal olsun. Fakat nedense abi ee, maske bir türlü olmuyor. Dayı bir türlü maskeyi takmıyor. Manyak mıdır, çılgın mıdır nedir bilemiyorum ama bir türlü maskeyi takmıyor arkadaş. Her şeyini çok güzel yapmışlar. Bir maskeyi ayarlayamamışlar arkadaşlar. Görüyorsunuz adamın her şeyi tamam. Maske oturmuyor yüzüne. Ya bu adamın bu yüzüne maske niye oturmuyor, niye oturmuyor? Çok uğraştım fakat maskeyi getiremedim. Ee, yapacak bir şey yok. Neyse biz şimdi ee, simbiyot hali bu. Şuradan bir öncelikle bizim elemanı bir ölümsüz yapalım. Ölümsüz yapalım ne olur ne olmaz diye. Şuradan da bunun eline bir tane Ee, silah verelim. Şöyle tabancalardan stun gun. Evet, al yavrum bunu. Heh, bununla yapacağım. Tamam, yani sonuçta örümcek adam tabanca kullanmaz ama mecburen biz modun çalışabilmesi için stun gun'ımızı alalım. O da zaten silah sayılmaz. Şimdi hop. Vaa! Evet, Spider-Man yeri gelir yere de düşer. Yeri gelir yere de düşer oğlum. Spider at bakayım şuraya, hop. Ya ne kadar güzel ağlar atıyor. Şu duruşa bir bakar mısın? Şu bacakları içeri bir sokuşa ya. Herkes bacağını böyle içeri sokamaz arkadaşlar. Aynı zamanda Just Cause modda olduğu için bu tarz tabii şeylerle de. Oğlum ne oluyor? Kendi kendine açtı. Aa! Spider kendine gel. Ay, Spider-Man şu an sapıttı. Müsait bir yerde indirir misiniz? Heh. Güzel, tamam. Şuraya bir atla bakayım. Güzel abi, tamam. Şunu, şunu şuraya at. Aa. Tamam. Abi şunu...
Bu devreye girince çok bala bağlıyor abi. Çok bala bağlıyor ya. Evet arkadaşlar, yine bizim Spider-Man halimize büründük gördüğünüz gibi. Şöyle Spider-Man'i bir inceliyoruz, elinde bileklikleri var. Niye elinde bileklik var bir fikrim yok. Donu gözüküyor. Örümcek don. Özel bir dondur. Bildiğin örümcek adamın donu gözüküyor. Onun dışında ama kostümü gerçekten çok güzel yapmışlar. Kostümü harbiden çok güzel yazmışlar. Ee, yapmışlar. Onun dışında terlikleri de var. Örümcek Spider terlikleri. Gördüğünüz gibi hem de parmak arası terlikleri var. Spider-Man, Spider-Man. Onun adı Spider. Woohoo! Lan! Neredesiniz lan? Şu araçta tehlikeli bir şey sezdim. Onda değil, şunda, şunda. <laughs> Örümcek isterim. İn arabadan. İn arabadan. Kendine gel. Sen kimsin? Spider-Man yine suçluları hakladı. Hem de kıçına tekme atarak. Tamam abi, buradaki işim bitti. Buradaki işim bitti. Spidey, onu bırak, şu tarafa zıpla. Zıpla o tarafa. Aferin Spidey. Haydi Spidey uç. Uç. Aferin Spidey'me be. Hop. Gördüğünüz gibi Spidey aynı zamanda paraşütüyle, Spider paraşütle de uçabilen bir adam. Şimdi şuraya bir yere. Şuraya mı uçayım? Şuna uçalım. Hadi Spidey hop. Gerçekten. Abi bu modu biraz daha aslında böyle Spider-Man uygun yapılabilir ha. Ben size söyleyeyim abi. Spider dalı, örümcek dalışı. Aa! Oh, oh. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Örümcek, örümcek hislerim sağ olsun, bir şey olmadı bana dur. Şuraya bir tırmanalım. Bu inşaatta kaçak çimento varmış. Kaçak mal kullanıyormuşsunuz bu inşaatta, kum kullanıyormuş. Nerede lan bu inşaatın çalışanı? Bir dakika bulacağım. Örümcek hislerimle bu uçakta kaçak kaçak kum falan çimento kullanıldığını öğrendim. İnşaatın çalışanı yok mu lan bu inşaatın çalışanı? Nerede lan bu inşaatın çalışanları? Oho! Evet, gördüğünüz gibi inanılmaz Spider-Man atlıyor. Hop, işte bir şey olmuyor çünkü o Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man. Spider-Man. Lan nerede bu inşaatın çalışanları? İnşaatın çalışanı kalmamış abi inşaatta. Bulacağım sizi inşaatın çalışanları. Aha buldum. Buldum. Niye burada kaçak çimento kullanıyorsun lan? Ha? Kendine gel. Spider-Man yine bir kötülüğü engelledi. Hadi bakayım Spidey. Güzel. Ne oluyor lan? Hop. Oo, Spider-Man'i gördünüz mü ne yaptığını? Gördüğünüz gibi Spidey tuttu çekti ve muhteşem bir hareket daha size gösterdi efendim. Şuradan bir zıplayalım hop.
Güzel. Dur bakayım şunu da çekebileceğim mi? Gel bakayım buraya gel. Dur ben önce bir senin yanına geleyim. Şöyle bir. Gel buraya. Abi yapamıyorum. Dur tutacağım. Ah. Dur olmadı, bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. İn in ay müsait bir yer müsait bir yer müsait bir yer. Heh, müsait bir yer. Şunu çekebilirim buraya. Gel buraya. Abi neden atamıyorum ya? Yakında gidelim. Dur. Dur kaçma. Heh. Ha zıpla bakalım. İşte bu. İşte örümcek güçlerimle kaçak çimento firmasını çökerttim arkadaşlar. Ha. Aha burada. Dur lan. Polisler bir şey yok. Ben ben sizdenim. Ben sizdenim. Ulan Ulan ben sizdenim diyorum. Ne yapıyorsunuz? Ulan beni de delirtmeyin lan beni. Delirtmeyin lan. Sen ne, ne yapıyorsun sen? Kimsin sen ya? Spider-Man'i böyle kötü adam yaptınız. Ne biçim insansınız siz? Gidiyorum lan ben buradan. Git git Spidey yürü. Yürü Spidey git buradan ya. Hop. Maskesiz kahraman olduk. O kadar dedik ki maskemizi dedik çıkaracağız. Artık Daily Bugle'da diyeceğiz. Kötü haberlerimiz olmasın bu şu hale bir rezalete bak ya. Bu niye orada durdu? Bunda şüpheli bir hareket var bu araçta. Dur. Dur Spider-Man geliyor. Yakala onu Spidey. Ha yakaladım. Kenara çekin hanımefendi. Kenara çek. Arabayı hemen kenara çek. Kenara çek. Spider-Man arabadan atarsın ha. Yakala onu Spidey. Spidey ne yaptın oğlum? Yakala onu. Ha. Abi bir dakika benim benim daha iyi bir silah almam gerekecek. Bu çünkü yetersiz kalıyor, dur. Sen de buraya git. Şuna yapış. Örümcek ağlarım sağ olsun. Gel buraya. Kenara çek. Kenara çek. Çekiyor mu çekmiyor mu kenara? Demek kenara çekmiyorsun ha. Hoppa! İşte örümcek adamın muhteşem gücü. Sana da kenara çekmeni söylemiştim. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Nereye kaçabileceğini sanıyorsun? <laughs> Dur abi. Dur dur dur. Hop. Ha, hadi bakayım şimdi kaçın hadi. Sen de kaçamayacaksın. Ne olacak şimdi? Al bu da bana dolansın. Hadi bakalım. Heh. Haydi örümcek adamı dinlemediniz. Sen nereye gidiyorsun? Nereye gittiğini sanıyorsun sen? Sen bir yere kaçamazsın demiştim oğlum sana. Yapıştırdım onu yere. Örümcek adam yine başardı. Şimdi şunun üstüne bir kol alalım hop. Aferin örümcek. Şuna da bir at. Aa yanlış yere attım. Yanlış yere attım. Oo yere çakıldım abi. Örümcek tamam buralardan gidelim örümcek. Yürü gidiyoruz. Yürü gidiyoruz buralardan. Woo! Harekete bak. <laughs> Tamam tamam tamam. Şimdi şuna bir ağ atalım. Hop. Yürü örümcek adam.
Şu arabada... Oha, ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne yaptığını sanıyorsun? Örümcek adam onu yakalayabiliriz. Heh tamam, artık onu yakaladık. Artık onu yakaladık örümcek adam. Şimdi bunu da bunu da şuraya yapıştırdım mı? Oh! Hadi bakalım şimdi kaçın, kaçabiliyorsunuz hadi. Nereye kaçacaksın? İn arabadan. İn arabadan. Arabadan in. Arabadan ne biçim sürüyorsun arabayı sen ya? Ha? Ne, kim yolladı? Kingpin mi yolladı seni? Gel lan buraya. Uyo. Tamam. Allah, bunlar onlar kaç. Kaç, yine yanlış anlaşıldım, kaç. Ya bu ne, bana saldırıyorsunuz kardeşim. Örümcek adamım diyorum. Örümceğim diyorum ben ya. Örümcek adam artık paraşütle gidiyor. Artık örümcek adam. Kaç senelik örümcek adamım. Böyle bir şey görmedim abi. Oraya kadar uçabilir miyim lan acaba? Woo! Ta oraya kadar uçtum ha. Aferin be örümcek be. Aferin be örümcek. Tamam, artık biraz iyilik namına şeyler yaptık ama artık biraz kötülük namına şeyler yapmanın vakti geldi. Siyah örümcek adama geri dönüşüyoruz. İşte şimdi siyah kostümü giydim. Simbiyotun etkisine girdim. Artık kötülükler bizden sorulur. Hadi git. Haydi git, helikopter gidebiliyorsan. Haydi git gidebiliyorsan. <laughs> Örümcek yakala onu örümcek. Ben artık Venom oldum beyler. Venom oldum ben. Ne yapıyorsun sen? Nereye gittiğini sanıyorsun sen? Nereye gittiğini sanıyorsun? Gel bakayım buraya. İn lan aşağı. İn. <laughs> Oğlum ne uçurdum herifleri lan. <laughs> Atla oradan simbiyot. Atla Venom. Aferin Venom'a be. Oo Venom. Ulan ne dalış yaptım ha. Buradan bak şimdi, bak nasıl kurtulacağım bak. Hoppa işte bu. Şimdi buradan müsait bir yere inelim. Şöyle şöyle bir iniş yapacağız şuraya bir yere. Hop. Tamam şöyle indik, güzel oldu. İne, in, indim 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 indim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi buradan bir Venomluk yapıp birilerine saldırma vakti. Abi buradan nasıl düşüyorsun ya? Bak bak bak, şu çok da hızlı gidiyor. Sen kimsin lan o kadar hızlı sürüyorsun derken yamuldu zaten. Abi gideni durdurmak çok iyi ya. Tamam biraz polislerle uğraşayım o zaman, dur. Venom dediğin şehri birbirine katmalı zaten. Yapıyor ya bir de. <laughs> Gel bakayım buraya gel. Hop. Ha. Hadi bakayım. Ha. Sizi nereye göndereyim biliyor musun? Nereye yollayayım? Yok mu lan uçak muçak bir şey? Şuna git. Arabayı da süremeyin. Yakala onu Spidey. Woo! Aferin benim ama iyice yüzüm gözüm de dağıldı abi, şu halime bak. İşte maskeyi de girebilsek on numara olacaktı da. Hop. Hop. Ba. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Ah sürüklü onu. Oğlum tam bir Venom oldum ya. Tam bir Venom oldum ya. Dur dur dur, şunu da şuna atayım. Ha hadi bakayım. Gel gel gel. Ha hadi bakayım, gel beni takip edin şimdi. Dur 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 şunu da. Aa hadi götür. Oğlum olaya bak. Ha! Abi kaldırabilecek mi? Kaldırabilecek mi? Kaldırabilecek mi lan? Aa ucuna biraz kaldırdı. Dur bunu da buna atacağım, iyice düşsün. Aha aha gidiyor, aha gidiyor. Aha gidiyor. <laughs> Şunu da abi. Aa iyice nalları dikti. İyice nalları dikti. Şuna bak kaç tane. Venom muhteşem ağlarıyla mahvetti ortalığı. Dur şuradan. Ah. Abi şunun haline bak. <laughs> Dayı ne yaptın ya? Her yere ağ yaptık. Her yere ağ yaptık. Dur bakayım gelebilecek mi? Beni takip edebilecek mi? Nerede o? Ha. Helikopteri var ya, mahvettim ha. Aha aha aha. Helikopterin haline bak abi. Ha iyice iyice hapı yuttu. İyice hapı yuttu. Orada at. Dur bakayım daha giden araç var mı lan? Araç buldukça atacağım bunu dur. Abi inmiyor aşağı helikopter ya. Helikopter nasıl inecek aşağı? Aha dur dur. Bunu buna. Huu, iyice çarşı pazar karıştı beyler. İyice çarşı pazar karıştı, şu hale bak. Takip edin lan beni. Aha aha aha. Aa, onu da ona yapıştırdım. Yürü abi. O da gidemiyor ki. <laughs> Araçlar da gidemiyor. Bak beni takip edemiyorlar da. O helikopter kaldı orada. <laughs> Helikopterlerin haline bak abi. Ulan çok iyi yaptım ya. Gel buraya otobüs. Ha. Ne bağırıyorsun? Ne? Ne bağırıyorsun? Aha. Woo! Bu helikopter çekiyor. Helikopteri çekiyor. Helikopteri çekiyor. Helikopter gidiyor. Helikopter gidiyor. Ah be düşmedi. Yürü otobüs. Abi burası iyice karıştı. Dur şu helikopteri ben şuradan alayım. Dur şunu alayım dur. Buraya kadar ulaşamıyor muyum? Oraya ulaştım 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 hop. Selam. İner misin canım? Woohoo! Abi iyice ortalığı karıştırdım ha. Aferin Venom. Aman aman aman. Dur dur dur, askeri alana sızayım abi Venom'la dur. Lan ben bu helikopterle giderim ha. Vallahi dur ama bu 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 yamuldu abi, dur bu yamuldu. Çarşı karıştı hacı. Bunun şunun haline bak, hala orada duruyor.
Şunu hemen indirelim. İnin lan aşağı. Heh. Bir tane var biz zaten. Abi uçak olsaydı iyiydi ya. Oha, bu helikopterde birileri mi var lan? Helikopterde as- şey, polisler var abi, SWAT'lar var. Baksana. Ben böyle yardırır giderim abi, dur ben sana bir şey diyeyim mi? Abi buradan oraya ışınlanabilseydim keşke ya. Ha. Güzel. Aa, o da ona çarpacak şimdi. Aha. Puh. <laughs> Vallahi arkadaşlar bu modla bu şekilde çok güzel eğlenebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Bak bak ortalık karıştı. Dur şuraya bir tane Zentorno çıkaracağım, dur. Dur lan şu modla gidebilir miyim acaba? Dur bakayım. Oha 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 baksana abi. Woo, bu modla her şeyin içinden geçilebiliyormuş. F altıya basınca bu oldu abi. Çok iyi. Şuna bak, çarşı pazar içindeyim, her şeyin içindeyim abi. Dur havalimanına geleyim, biraz havalimanını karıştırayım dur. Havalimanı şu tarafta olması lazım. Oo, her şeyin içinden içinden geçtim ya. En son oyun çöktü mü? Yok, çökmemiş. Ha ben böyle durunca birden duruveriyor. Tamam tamam havalimanına geldik. Heh, havalimanına geldik abi. İn aşağı. Aha. Güzel. Tamam uçağın tepesine indim. Uçağın tepesine indim. Uçak duracak mı acaba, onu merak ediyorum. Dur bakayım. Ha durdurduk lan uçağı. Ama uçak kendisi de durmuş olabilir ha. Uçak kendisi de durmuş olabilir abi. Ne yapıyorsunuz beyler ya? Selamünaleyküm arkadaşlar. Selamünaleyküm güzel kardeşim. Abi başka uçak yok mu burada ya? Buraya gelen. Ulan darma duman ettik bütün şehri ya. Baksana şunu kaldığı yere bak. Ha düşüreyim mi lan seni? Düşüreyim mi lan ha? Aha gitti. <laughs> Abi çok pis düştü ya. Halatları malatları aşağıda kaldı. Görüyor musun olayı? Aa! Oh! Vallahi arkadaşlar bu modda abi bir tanesi çakıldı oraya gitti. Bu modla böyle e, Venom olup daha çok Spider-Man'le değil de Venom'la bu şekilde şehri birbirinize katabilirsiniz. Harbiden de zevkli oluyor. Neyse biz bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.